Hanımlar Günü, Kadınlar Günü, Dünya Kadınlar Günü, Allah'ın ayaklarının altına cennet bahşettiği kadınlarımızın, annelerimizin, kızlarımızın, kız kardeşlerimizin günü. Gününüz kutlu olsun. Allah inşallah nice bu güzel günlere hepinizi çoluğunuzla, çocuğunuzla, büyüklerinizle, küçüklerinizle nice yıllara hep birlikte gitmeyi nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, sözlerime başlamadan önce Ali Fuat Paşa'mıza geçtiğimiz beş yıl içerisinde, aslında tam beş yıl değil, hizmet eden Şuayb kardeşim ve onun tüm yönetimine teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ve sizlerden güçlü bir alkış rica ediyorum Şuayb Başkan ve onun değerli ekibine. Ayrıca Şuayb Başkan'dan önce Ali Fuat Paşa'mıza gece gündüz hizmet eden ama bir şanssızlıkla karşı karşıya kalan Kenan Orhan kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Ve o zamanki yönetimine de teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, gene sözlerime başlamadan önce bir mahcubiyetimi sizlere ifade etmek ve bu konuda özrünüzü talep etmek istiyorum. Evet, hatırlarsanız Şuayb Başkan'ın seçiminden önce gene benim isteğim olarak demiştim ki Ali Fuat Paşa tarihi öneme sahip bir beldemiz ve bu beldemizin adını bir ilçe olarak yaşatmamız lazım. Ve bununla ilgili Allah razı olsun Şuayb Başkan bir Ali Fuat Paşa platformu kurdu. Herkeslere gittik. Bütün gayretimizi gösterdik. Fakat aynı anda Yenikent, Adapazarı seksen bin nüfusu olan Yenikent, Hendek'te üç dört tane belde bir araya gelerek, Karasu'da üç dört belde bir araya gelerek, velhasıl Adapazarı, Sakarya'dan dört tane yeni ilçe müracaatı yapmak istediler. Ve maalesef Bakanlar Kurulumuz bu müracaatların hepsini geri çevirdi. Ama Ali Fuat Paşa'mıza hizmet etmek konusunda verdiğimiz sözlerin tümünü yerine getirmiş olmaktan ben mutluluk duyuyorum. Başta doğalgaz olmak üzere, sağlık olmak üzere, yollar olmak üzere, bağlantı yolları olmak üzere ve Ali Fuat Paşa'nın seçiminde hatırlayın, tüm bakan arkadaşlarımızı buraya getirerek, onların gayretlerini alarak, onların desteklerini alarak elimizden geleni yapmaya çalıştık. Umarım memnunsunuzdur Ali Fuat Paşalılar.
Benim şu anda kaldığım yer evim Ali Fuat Paşa'da. Hala herkesten çok Ali Fuat Paşa'nın aynen Geyve gibi, aynen Sakarya gibi, aynen Türkiye'nin her köşesi gibi en müreffeh, en ulaşılabilir, bütün altyapılarıyla donatılmış güzel bir belde olarak kalmasını arzu ederim. Bununla ilgili Geyve'nin muradı bir kere daha hem Geyve'nin hem Ali Fuat Paşa'nın önünde. Ve Sakarya'nın Büyükşehir Belediye Başkanı ki bu akşam sizlere selamını iletmek durumunda kaldı. Sayın Başbakanımızın İstanbul'daki bir mitingine davet edildiği için oraya gitti. Onun da selamı var. Ve bu iki arkadaşımızı, bu büyük AK Parti ailesinden seçilmiş bu iki arkadaşımızı inşallah otuz Mart'ta mahcup etmeyecek miyiz? Sandıkları bu konuda patlatmanızı istiyorum. Arkadaşlarım çok kısaca değindi. Arkadaşlar bakın, şu coğrafyadaki olanlara bir bakın. Suriye'ye bir bakın, Irak'a bir bakın, Mısır'a bir bakın, Libya'ya bir bakın ve en son canlı örnek Ukrayna'ya bir bakın. İki ay içerisinde Ukrayna'yı parçaladılar. Hatırlarsınız, bu iletişim çağında anında her şeyi artık duyuyoruz. Kırım, Ukrayna'nın özel bir bölgesi, önemli bir bölgesi. Karadeniz'in limanları olan bölgesini Kırım Parlamentosu oylama yaptı ve Rusya'ya bağladı. Yani Ukrayna'nın toprak bütünlüğü bölünmüş oldu. Şimdi bütün Batı, Amerika, Avrupa Birliği ayakta. Ama onlar kararlarını verdiler. Kapalı kapılar ardında pazarlık yapıldı ve ülkeyi parçaladılar. Zaten geçtiğimiz beş yıl içerisinde, on yıl içerisinde Rusya vatandaşlarına Kırım'dan toprak almasını istiyordu. Hepsi aldılar, Kırım'da çoğunluğu sağladılar. O çoğunluk parlamentoyu ele geçirdi ve o parlamento Kırım'ı Rusya'ya bağladı. İşte arkadaşlar, hatırlayın Mayıs ayını, hatırlayın Gezi Parkı'nı, hatırlayın C N N International, B B C, El Cezire telefon, e, televizyonları, dünyanın bütün kanalları on saat süre boyunca savaş muhabirleriyle başlarında savaş berelerini takarak bütün dünyaya yayın yaptılar. İçinizde birçok esnaf kardeşim var. Mayıs ayına kadar Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin borçlanma faizi yüzde dört nokta altı idi. Şimdi içinizdeki iş adamlarına soruyorum. Bankalardan aldığınız kredilerin faizleri kaça çıktı?
Yüzde yirmi dört. Ne değişti arkadaşlar? Sadece fitne, fesat bu ülkeyi yurt dışında yabancı yatırımcılara kötüleyerek baştan aşağı Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm temsilcileri ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı Avrupa Birliği'ne, Avrupa parlamenterlerine, Avrupa Konseyi üyelerine mektuplar yazılarak kötüleyerek ülkenin imajını düşürdüler ve geçtiğimiz günlerde Standard Poor denen ülkelere not veren hoca Türkiye'nin notunu durağından negatife indirdi. Niye biliyor musunuz? Önümüzdeki dönemde siyasi belirsizlik var diye. Ve şu anda ismini veremeyeceğim abiler, ablalar Türkiye'nin değişik bölgelerinde hangi parti AK Parti'ye rakipse ona oy verin diyor. Doğuda B D P'ye oy verin diyor. Bugün gazeteyi okumuşsunuzdur. Önemli bir yazar diyor ki C H P'ye oy verin, ben de C H P'ye oy vereceğim. Arkadaşlar, onun için arkadaşlarım az önce bahsetti dedim. Bu seçim ne Murat Kaya'nın ne Zeki Peçoğlu'nun seçimidir. Ne de Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimidir. Arkadaşlar, bu seçim Türkiye'nin artık bu çıtayı atlayıp atlayabilmeme seçimidir. Çünkü bütün dünyada Türkiye'nin imajını karalama kampanyası var. Başlarında para babaları var, başlarında kapalı kapılar altında pazarlık yapanlar var. İşte bir sürü sadece lokalde söylenen yalanları başkan anlattı. Başkan ne anlatıyorsun? Onların genel başkanları da aynı yalanları söylüyor. Onların genel başkanları da Türkiye'ye bölünmesi için uğraşıyor. Onların genel başkanları geçen hafta Trakya'da, Tekirdağ'da bir miting yaptı. Mitingde diyor ki Allah nasip eder de ben başbakan olursam Recep Tayyip Erdoğan nerede oturursa otursun onun evinin karşısına gidip ne mutlu Türk'üm diye yazacakmış. Arkadaşın projesine bakın beyler. Bu insanlar ne mutlu Türk'üm diyene e, levhalarını yiyecekler. Hani senin projen iki bin yirmi üç yılında dünyanın on büyük ekonomisinden biri olacağız diye söz verdik biz bu millete. iki bin on bir seçimlerinde. Şu anda sadece İstanbul'daki ve kendi iş adamlarımızın finanse ettiği projelerin maliyeti yüz kırk milyar dolar.
Üçüncü havaalanı, yıllık kapasitesi yüz milyon yolcu. Üçüncü Boğaz Köprüsü, yirmi beş milyar dolar. Sadece yerli iş adamlarımızdan oluşan konsorsiyum yapıyor bunu. Artık müteahhitlerimiz her tür teknolojiyi, anahtar teslimi, rafinerisinden işte havaalanlarına kadar, köprülerine kadar yapıyorlar. Soçi olimpiyatları yapıldı. kırk beş milyar dolara mal oldu Rusya'ya. O kırk beş milyar dolarlık yatırımın otuz altı milyar dolarını Türk müteahhitleri yaptı. O Türk müteahhitlerine ne oldu biliyor musunuz on yedi Aralık'ta? Her biri aleyhine birer fezleke düzenlendi. Ve şimdi her biri tek tek savcılığa gidiyorlar ve ifade veriyorlar. Bu iş adamlarından bu yatırımları devam ettirmesini nasıl beklersiniz? Bunlarda moral mi bıraktınız? Ve şimdi çıkmışsınız milletin karşısına, diyorsunuz ki eğer Allah bana burayı nasip ederse ben çıkacağım Recep Tayyip Erdoğan'ın evinin karşısına ne mutlu Türkiye diyene yazacağım. Biz ne diyoruz? Biz hep birlikte Türkiye izliyoruz. Biz hep birlikte Ali Fuat Paşa izliyoruz. Biz hep birlikte Geyve izliyoruz ve hep birlikte Sakarya izliyoruz. Burada Erzurumlu kardeşlerim var, Ağrılı kardeşlerim var, Diyarbakırlı kardeşlerim var. Ve biz hep birlikte Türkiye'yiz. Az önce gene Murat Başkan bahsetti. Geyve'de AK Parti iktidarından önce sokaklar aynı adeta Teksas'tı. Her gün birisi dövülüyor, her gün birisi bıçaklanıyor ya da kurşunla yaralanıyordu. Ama bugün Geyve'de barış var. Bugün Geyve'de huzur var. Ve bu huzuru işte buradaki AK Parti ailesi sağladı. Ve bu AK Parti ailesi başbakanlarını yedirmeyecek. Bu ülkenin bölünmesine müsaade etmeyecek. Var mıyız arkadaşlar? Var mıyız arkadaşlar? otuz Mart'ta başbakanımızın arkasında var mıyız arkadaşlar? Allah sizlerden razı olsun. Emin olun arkadaşlar. Bir kardeşim, hanım kardeşim dedi ki Adnan Menderes'i yediler, Tayyip Erdoğan'ı yedirmeyeceğiz. Tayyip Erdoğan diyor ki zaten ben bu yola çıktığımda kefenimi giydim ve çıktım. Ve Tayyip Erdoğan bize diyor ki siz bu milletin efendisi değilsiniz, hizmetkarısınız. AK Parti ailesi teşkilatından genel başkanına kadar diyoruz ki biz sizlerin hizmetkarınız.
Bakın arkadaşlar, hanım kardeşlerim burada bilirler. Hiçbir hastanenizi, hastanızı yolda bırakmadık. Sakarya'da şu anda yüz tane profesör, doçent, seksen tane uzman doktor var. Daha önce hastalarımızı ya buradan İzmit'e ya İstanbul'a ya da bizden kat kat küçük olan Düzce'ye gönderiyorduk. Buradaki ambulans merkezimiz duruyor. Belediyemizin ayrıca üç tane ambulansı var. Hastanemizin ayrı hasta, ambulansları var. Şimdi hastanemiz biliyorsunuz depremden zarar gördü. Hemen hastanemizin yanında yeni kırk yataklı hastanemizi inşa ediyoruz. Ve inşallah çok daha modern donatılmış bir hastaneyi en kısa sürede Geyve'nin Ali Fuat Paşa'nın hizmetine sunacağız. Hızlı tren hattımız hızla devam ediyor. Bu arada hanım kardeşlerim, unutmadan söyleyeyim. Yarın Geyve'de, Geyve Belediye'mizin düzenlediği, Geyve Kadın Kolları Başkanımızın düzenlediği ve Sakarya'nın Aile ve Sosyal İşlerden Sorumlu Bakanı Ayşenur İslam Hanımefendi de katılacağı Dünya Kadınlar Günü'nü kutlama törenlerimiz olacak. İnşallah hepinizi orada da bekliyorum. Ve inşallah Ayşenur Hanım'dan isteklerinizi orada dile getirin. Çünkü Ayşenur Hanım'ın bütçesi oldukça kuvvetli. Çünkü Başbakanımız diyor ki hanımların özürlü çocuklarına, hanımların çalışmayanlarına, çalışmamış olanlarına, evlerde çalışanlarına her türlü hizmeti vereceğiz. Eminim yarın bakanımız sizlere önümüzdeki dönemin projelerini, hanımlarla ilgili projelerini anlatacak. Arkadaşlar saat gecikti. İsterseniz bu ulusal konulardan biraz daha devam edebilirim. İsterseniz burada kesebilirim. Ama ama arkadakiler bu öndeki hanımlar kadar coşkulu değiller. Evet, bugün hanımlar günü. Ama arkadakilerden de coşku bekliyoruz. Destek bekliyoruz.
Kimsenin çatlamasını istemiyoruz. Biz bu ülkeye huzur ve barış istiyoruz. Kıskananlar, onlar Allah'ın bildiği ile karşılaşırlar. Allah herkese gönlüne göre verir. O duayı hep birlikte yapıyoruz. Bizim gönlümüzden geçen sizlere hizmet etmek. Benim inşallah önümüzdeki sene son dönemim. Biliyorsunuz bizim partimizde üç dönem kuralı var. İnşallah son dönemim. Ve inşallah bu son dönemimde Sayın Başbakanıma sadece Geyve için, sadece Ali Fuat Paşa için söz vermedim. Sayın Başbakanıma dedim ki Sakarya inşallah Türkiye ortalamasının üzerinde bir oyla otuz Mart, bir Nisan sabahı, otuz bir Mart sabahı sizin karşınıza çıkacak. Ben bu sözü hepinize güvenerek verdim Başbakanıma. Çünkü geçtiğimiz bütün seçimlerde bizi mahcup etmediniz. Biraz daha ekonomiden bahsedeyim. Az önce faizlerden bahsettim. Gene o meşhur Mayıs ayında, o meşhur Gezi Parkı olaylarında üç tane ağacı mesele ettikleri ama arkasında bir sürü hinlik, hainlik, hiyanet saklı o Gezi Parkı eylemlerinden önce bir dolar bir lira doksan yedi kuruş idi. Şimdi bir dolar iki otuzlara kadar çıktı. Sanıyorum bugünlerde iki yirmilerde, yani iki lira yirmi kuruş. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Dövizle borçlanan Türkiye ekonomisinde bir sürü büyük firma var. Amaç ne? Döviz ve faiz sarmalıyla bu büyük firmaları batırmak. Bu büyük firmalar krize girdikleri zaman